Ektiğini biçme yasası nasıl işler?
Gönül zaman ve mekana göre değil, zaman ve mekan gönle göre yön tutar. Allah'ın yanlışı olmaz. Yanlış bizim bakışımızda.
Dışa yöneldikçe, dünyaya yöneldikçe içten kopma başlıyor. Özden kopma başlıyor. Şimdi esas hikaye dünya içimizde aslında.
Aydınlanma yolu, şu yolu, bu yolu. Olmaz, olmaz, olmaz. Kimse kimseyi iki günde aydınlatamaz.
Benim çok dikkatimi çeken ve çok inandığım bir cümleniz var, bir sohbetiniz vardı. Ektiğini biçme yasası. Şimdi bu ektiğini biçme yasası çok işler. Kimine göre de işlemiyor. Yani ama ben Deniz çok inanırım.
Evet.
Bunu sizden duymak isterim. Ektiğini biçme yasası nasıl işler?
İşte. Hani girdiniz ya, bir sohbet oldu. Gönül zaman ve mekana göre değil, zaman ve mekan gönle göre yön tutar. Gönlüne göre verecektir Allah, şüphesiz. Korkmasın kimse. Hani ümitsizlik var ya, bu sohbetlerimde de bana diyorlar ki işte 70 küsüre geldim, 80'e geldim. Ne zaman gülecek yüzüm gibi. Bakın, öğretmenimin çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki, Şems'in dizelerde dinle Celalettin diye seslendiği Zülcelali vel ikramdır. Kime celali baktıysa o ikrama uğrar, evliya olur.
Çok güzel.
Evliya. Farkında değil, evliyalık yolunda. Çünkü özünü tözünü bozmadı. Çok çile çekti. Kaynıma baktım, amcama baktım, oğluma baktım, yatalak hastaya baktım. 35 senedir, 40 senedir. Eyvallah, onu herkese vermezler işte. Özel çocuk herkese vermezler. Müthiş bir Allah'ın yanlışı olmaz. Öğretmenimin son 5 sene kullandığı yegane cümleydi. Çocuklar, her şeyi bir tarafa bırakın. Bu zamana kadar öğretileri unutmuş olabilirsiniz. Şunu unutmayın demişti. Allah'ın yanlışı olmaz. Yanlış bizim bakışımızda. Gönlüne göre yön tutacaktır hayat. Bizi başkası ilgilendirmiyor bakın. İnsanlar kendini unutuyor. Bu adam şöyle para kazanıyor da böyle para kazanıyor da bak hayrını da görüyor gibi. Bu onun hayatı, bilemez. Allah'ın adı El-Hak'tır. Biraz önce dediğimiz gibi fareyi kuş yuvasına, kuşu fare yuvasına koymaz. Sonra artı eksi olmasa şu ışık da yanmaz.
Tabii.
Her mahalleye bir kasap lazım ama sen olma derler bir de.
Ha, güzelmiş bu da.
Tabii her mahalleye bir kasap lazım.
Peki hocam bu ektiğini biçme yasası çift taraflı işleyen bir şey aslında. Yani negatifte, pozitifte.
Şüphesiz.
Neyi ekersen onu biçersin.
Şüphesiz.
Biraz da bunu görüyoruz zaten çevremizde, hayatımızda.
Daha tabii canım.
Yani ama işte insanlar nedense negatife evrilmeye daha yatkınlar. İnsanoğlu diyeyim daha çok. Tembeliz ve kendi konfor alanımızı sağladıktan sonra da bozulsun istemiyoruz. Bir menfi dünya, kula kulluk ediyoruz. O kadar negatif şey sayabilirim ki size. İnsanlar kendilerini keşif yolculuğundan korkar hale geldiler.
Hı hı.
Ve o yüzden zaten bir çıkmaz içindeler. Yani dışa yöneldikçe, dünyaya yöneldikçe içten kopma başlıyor. Özden kopma başlıyor. Şimdi esas hikaye dünya içimizde aslında. Buna dair bir sohbetinizi de izlemiştim.
Tabii.
O içsel dünyamızın zenginliğinden de bahsederseniz sevinirim.
Tabii. Şimdi şöyle bir şey. Diyelim ki evinin anahtarı cebinde. Dünyayı arasan bulamazsın ki.
<chuckles>
Gönül sende, hiçbir yere sığmam, gönülden seslenirim diyor.
Hı hı.
Yere göğe sığmayan gönülden sesleniyor. Sezgi. Onun adı sezgi. Onun adı ilham. Peygamberde de vahiy. Dolayısıyla işte bu. Ekme biçme yasası da bu. Biri Hindistan'a gidiyor, biri Tibet'lere gidiyor, şuraya gidiyor, buraya gidiyor. Aydınlanma yolu, şu yolu, bu yolu. Olmaz, olmaz, olmaz. Kimse kimseyi iki günde aydınlatamaz. Bunlar yani emek isteyen şeyler. Ne kadar külfet o kadar nimet. Bakın 66 yaşında duayı öğretti diyorum. Hani maddeyle dene dedik, 20 sene sonra pes ettik. Manayla dene Allah'ım dedik. Mananın ne olduğunu bilmeden mana dedik.
Hı hı.
1,5 gün sürmedi. Sonra işte pandemide şu parkta köpeği gezdiriyorum. Demek ki kendimi bir içsel olarak çok dingin hissettim ki Allah'ım level'ımı arttır dedim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da korktum dedim. Korktum değil, idrak sıçraması oldu, farkındalık.
Hı hı.
Sanki kendine ait olanı doldurmuşsun da ekstra istiyormuşsun gibi oldu ya.
İstiyorum.
Ay özür dilerim <laughs> Allah'ım dedim. Bana vermiş olduğun potansiyeli ortaya çıkartmayı nasip et. Mahcup gelmek istemiyorum.
Hımm.
Oradan bir kedi yavrusu, 10 günlük. Miyav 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 miyav. Ayakta zor yürüyor. Beni kurtar diyor. Annemi istiyorum, mama istiyorum, sevgi istiyorum diyor. Al dedi sana potansiyel. Al götür evine. Etrafa baktım kimse yok. Orada bir bey var. Dedi biraz önce getirip koydular. Aldım geldim. Minnacık.
Bu mu kızım bu?
Ev yok, kapkara o dua.
O evde
Adını dua koydum zaten.
Ha, o dua bu kızım.
Duamın üzerine. Bakın işte biraz önceki sorunuzun cevabı da burada şimdi.
Kızım.
Biraz önce dediniz ya hani ekme biçme yasası filan.
Evet.
Şimdi o günde günlerden 5 Mayıs'ta hani Hızır'la ilgili bir sohbet yapacaktık bir hanımla.
Hımm.
Allah sohbet konusunu bile ayarlar.
Ayağını getirmiş.
Şimdi o hayvan kendi Hızır'ı olmadı mı? O hayvan sussaydı, korksaydı, pıssaydı orada bu yuvaya kavuşabilir miydi?
Tabii.
Sevgiye, sıcaklığa, mamaya.
Hı hı.
Herkes kendi Hızır'ıdır. Kimse yok onu bekliyorum, Mehdi'yi bekliyorum. Böyle komedi ya, komedi. Yani senden ne haber? Biz öğretmenimize derdik ki yaranmak için 26 sene önce.
Hı.
Hani ben de bir şey biliyorum, aferin de.
Hı hı.
Efendim Sokrat şunu demiş, Aristo bunu demiş. Sana ne derdi? Sana ne? Senden ne haber demek istiyor.
Ha.
O akli nakli bilgiden. Heh, yaşa. O hayvan kendi Hızır'ı oldu. Biz de kendi Hızır'ımız. Ne kadar külfet o kadar nimet. Bakın işte her taraf. Yani senin çocuğun senin öğretmenin, müşteri senin öğretmenin, okuyucu senin öğretmenin, kedi senin öğretmenin, hayat senin öğretmenin. Hayat kutsal varlığın bilgisini verir zaten. Bakın ben bir gün öğretmene dedim ki, hocam dedim, annem rahmetli olmuştu. Ders çalışamıyorum.
Hı hı.
Kalmak üzereyim ama dedim bir dershaneye gideyim.
Hı hı.
Dedim efendim ben dedim 4 senede bir tek cümle var aklımda. Neymiş o dedi. İktisat Fakültesi Kamu Yönetimindeyim. Sınırsız ihtiyaçların sınırlı kaynaklardan elde edilmesine iktisat denir. Tamam dedi. Bunun için mi geldik 4 sene dedim. <laughs> Ben marangoz bir kapı yapsam bundan daha iyiydi yani.
Hı hı.
Yaratıcılığım çıkardı, bir şeyler olur. Ha bakın işin cilası. Ben birkaç üniversite, birkaç yüksekokul bitirdim ama ne öğrettiyse hayat öğretti.
Hımm.
Hayat kutsal varlığın bilgisini verir. Evirir, çevirir, pişirir seni.